Evet, şimdi söyle bakayım Zekeriya Bey.
Şerafettin emmimin, Seyit emmimin kardeşinin çocukları.
Çocukları.
Bu e, Erhan.
Evet, bir maske al da bir tanıyalım sizi.
Tanımışsın sen. <laughs>
He, Şerafettin Altuntaş'ın oğlu.
Evet. Erhan Altuntaş.
Erhan Altuntaş.
Ha, bu Eskişehir'de.
Eskişehir'de.
Bu da Erol Altuntaş. Yine e, abisi oluyor Erhan'ın.
Abisi oluyor.
Ha, Şerafettin emmimin oğlu.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir şey diyorsunuz mu izleyenlerinize?
Bu da Ankara'da oturuyor. Selamlar söyleyeyim.
Herkese selamlar. Ben de Mürüslüyüm diyorsun yani.
Efendim?
Mürüstü, mürüstü.
Ha, Mürüsü, Necibe Al'den.
Ee,
Mürüstü.
Necibe Al.
Üstte yüzde ellisi mürüstü.
nasıl?
Kökenin Necibe Al yani. Mustafa Beyoğlu Necibe Al.
Yüzde ellisi mürüstü.
Altuntaşların Necibe Al derler.
Yok,
E,
Öyle mi oluyor?
onu ikiye
bilmiyor musun bunu?
He he.
böleceğim.
Ha.
<laughs> Yarısı Eskişehir, yarısı diyeceğim.
E, Şerafettin Bey nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
He.
Maşallah. Ee, iyi.
Onun ben videosunu çektim herhalde, YouTube'da izlediniz mi hiç?
Öyle mi? Haberim yok.
Bak bu da Sade da aynı kardeş çocukları. Gel Sade.
He.
Sade da aynı kardeş çocukları. Bunu da sen biliyorsun değil mi?
Evet, e, evet, onu gelirken konuştuk ya onu.
Aha.
Kuzen oluyor bunların üçü.
Bunlar dayımın oğlu, ben de
Evet.
Ha.
em Emele'nin oğluyum.
Evet.
Evet, evet öyle öyle.
Öyle olmuş oluyor yani.
Kuzen oluyor.
Şerafettin Altuntaş Er, Erbaa yazarsan YouTube'da
Bu da Baba tarafı.
babanın videosu çıkar yani.
Özlememizin oğlu.
Ben seni hiç görüşmemişim de bilmiyorum ben seni de.
Medine yolunda arayacaklar. Ama ne yapıyor?
Beni tanıyor musun sen?
Seni de tanıyamadım, kusura bakma.
İyi düşün bana. Ben tanıyorum.
İyi. Sen tanımışsındır da.
Ben sana şöyle diyeyim. Rahmetlik dayım oluyor benim, Seyit dayım.
Ha, Seyit dayım oluyor.
Ben onun torunuyum. Aşağı mahalleden e, Pire Mehmet derlerdi.
Bu amca nerede?
Onun, onun oğluyum ben.
Ha, bile. Ha, ya bak bak Pire Mehmet'i.
Evet.
Sefer'in oğlu.
He, Pire, Pire Mehmet.
Bak Pire Mehmet'i e, ablamın düğününde şeyinde o zaman gördük, tanıyorduk. Onun şey rahatça gözünün önünde kapalı yani. Çok rahat yani.
Dedeme Kozak Bayır derlerdi.
Ha, onu artık oralara artık oralara kadar ben de bilemiyorum da.
Biz oraları bilmiyoruz yani. Köylerini bilmiyoruz.
Ya Pire Mehmet'i çok iyi, çok iyi şey diyorum yani.
Niye Pire Mehmet demişler babana?
Vallahi o kadarını bilemiyorum.
Pire gibi sıçrıyormuş mu her tarafa?
<laughs> Her insanın bir şeyi var.
Atik demek ki.
Kendine göre değil mi?
Ben eski muhtar Zeki varım.
Zeki tamam.
Ha, Zeki Altuntaş'ın oğlu.
Zeki'nin Zeki'yle, o, o abisiyle, şeyle, onlara İstanbul'da o şeyin yanına da gittim hastanede yatarken.
Az bir topluluk var.
Onun yanına da gittim.
Bu da eniştemiz oluyor.
Öyle mi?
He.
İyi, iyi. Yok, babangiller onlar çok tanıyorduk. Gidiş geliş. Biz bir yana gittik.
Evet.
Onlar öyle oldu, bilmem ne oldu.
E o zaman sizi de tanıyalım buraya.
Beni de tanıyorsun.
Buraya söyle diyorum buraya he.
Ha, buraya mı söyleyeyim? Ben Yaylalı'dan Ahmet'in oğluyum, Ahmet'in.
Yaylalı koyu.
Hangi Ahmet'in oğlu?
Tıpıl Ahmet'in oğlu.
Tıpıl Ahmet.
He, Sıfır Ahmet'in oğlunun adı yok mu?
Ahmetli.
Halil İbrahim Yılmaz.
He, Halil İbrahim Yılmaz, hoş geldiniz buraya.
Evet, hoş bulduk, sağ ol.
Maskeyi de çıkart da bir görek.
Aslında sen
Ha, maskeyi de
Çok geldi
bilirdin
çıkartak görek.
önceden.
ya yaylalıyı ama hiç yeni mi gördün daha daha önce denk gelmedin mi?
Şimdi böyle bunlar şey, şey, Şerafet.
Ya röportaj yapıyoruz. İzleyenlere kendini
Ha pardon.
Ha, Şerafettin abi benim eniştem oluyor.
söyleyecek o yüzden.
Ha.
He,
İşte Lütfiye benim ablam oluyor.
Evet.
Ha, bunlar benim yeğenim oluyor.
Ha, anneniz Aray'dan, baban Aray'dan mı
Evet.
Ha ha ha.
evlenmiş?
Evet, evet.
He, haberim yoktu benim.
Ha işte araydan tamam. Ha.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Anlaştık şimdi değil mi?
Aynı zamanda dayılar oluyor yani.
He, dayınız oluyor.
Evet, evet. Evet.
He, şimdi anlaşıldı şimdi.
İşte böyle oluyor yani.
Sağ ol, teşekkürler hepinize de.
Allah Resulü ile sohbette bulunan, kimi
Eyvallah.
Bir şey değil.
diyor ki Allah'a şirk koşmayan diye böyle kendilerince yorum yapmaya.
İşte böyle oluyor doğrusu.